Her şey çekiyor herhalde.
Parti Adıyaman İl Başkanı Mehmet Dağtekin, Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış, Kadın Kolları Başkanı Salih Adiler ve Tanıtım Medya Başkanı Murat Bilgiç, Adıyaman Faal Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan'a nezaket ziyaretinde bulunarak fikir alışverişinde bulundular.
Salih. Her şey çekiyor herhalde.
AK Parti Adıyaman İl Başkanı Mehmet Dağtekin ziyaretteki sözlerinde, Adıyaman'da gerçekten bütün tarafları ile birlikte çalışırsak kalkındırma konusunda eksiklerini giderme konusunda başarılı olabiliriz. Aslında bir Antep modelini Adıyaman'da da bütün taraflarla bizim uygulamaya koymamız lazım dedi.
Gerçekten Adıyaman'ın ciddi böyle basın, yayınla ilgili yükünü kaldıran bir camia. Biz de Merkez İlçe Başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız, Tanıtım Medya Başkanımızla birlikte kendilerini ziyaret ederek Adıyaman'ımıza yapmış oldukları hizmetlerinden dolayı teşekkürümüzü sunuyoruz. Allah razı olsun. Adıyaman gerçekten bütün taraflarıyla birlikte çalışırsak kalkındırma konusunda, eksiklerini giderme konusunda ancak başarılı olabiliriz. Aslında bir Antep modelini Adıyaman'da da bütün taraflarla bizim uygulamaya koymamız lazım. Onlar eğer söz konusu Antep'se başka da çok bir şey düşünmüyorlar. Bizim de söz konusu Adıyaman'dır, Adıyaman'ın sorunlarıdır. Hep birlikte bunu çözme konusundaki gayretlerinden dolayı, iradesinden dolayı İbrahim Başkanıma ve ekibine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
AK Parti Adıyaman Merkez İlçe Başkanı Avukat Mustafa Alkayış ise, tabii basının hele şu çağda gücü ve önemi yadsınamaz. Toplumun gözü, kulağı, vicdanı her şeyi basın ve biz de AK Parti olarak basınımızla sürekli iç içeyiz. Yaptığımız çalışmaları basın aracılığıyla kamuoyuna duyuruyoruz. Sizlerin aracılığıyla toplumumuzun beklentilerine çözüm üretmeye çalışıyoruz. Bu dayanışmanın devam etmesi gerekiyor dedi.
Bugün il başkanımızın başkanlığında Kadın Kolları Başkanımız, İl Medya Tanıtım Başkanımızla beraber başkanımız, Cemiyet Başkanımız İbrahim Aslan Bey'e ve Mercan TV'ye ziyaretlerde bulunuyoruz. Tabii basının önemi hele şu çağda yadsınamaz. Toplumun gözü, kulağı, vicdanı, her şeyi basın. Biz de AK Parti olarak basınımızla, yerel basınımızla sürekli iç içeyiz. Yaptığımız çalışmaları basın aracılığıyla kamuoyuna duyuruyoruz. Sizler aracılığınızla da toplumumuzun beklentilerine çözüm üretmeye çalışıyoruz. Bu dayanışmanın devam etmesi gerekiyor. Mercan TV de ilimizin artık kadim değerlerinden bir tanesi. Gerçekten bir marka, Adıyaman'ın ortak sesi.
Bu birlikteliğimizin devam etmesi gerekiyor. Memleket meselelerinde ortak hareket etmemiz gerekiyor. Hedefe kilitlenip çalışmalarımızı yapmamız gerekiyor.
Adıyaman Fal Gazetecileri Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan ise ziyaretten duyduğu memnuniyeti şu sözlerle ifade etti.
Bugün bizlere nezaket ziyaretinde bulunan AK Parti İl Başkanımız Sayın Mehmet Dağtekin, Merkez İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Alkayış, Kadın Kolları Başkanımız Eliya Başkanımıza ve Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımızın da biraz önce dediği gibi biz Adıyaman olarak birlik beraberlik noktasında tam olarak çalışamıyoruz. STK'larımızda, siyasilerimizde, basınla. Bunun kırılması gerekiyor. Bunu da iktidarın kırması gerekiyor. Çünkü bugün Antep'te çok farklı dengeler üzerinde de olsa tüm siyasi partiler, tüm STK'lar hiçbir din, dil, ırk, siyasete bakmasın, mezhebe bakmasın, her zaman aynı kareye gelebiliyorlar, memleket için çalışabiliyorlar. Bunun kırılması da Sayın İktidar Partisi'nin elinden gelir. Çünkü iktidar muhalefeti çağırırsa muhalefet gidebilir ama muhalefet iktidarı çağırırsa iktidar gitmeme ihtimali her zaman vardır. Bu konuda Sayın Başkanımıza çok iş düşüyor. İktidarın bugüne kadar Adıyaman'a vermiş olduğu yatırımlardan, vermiş olduğu projelerden dolayı biz kendilerine teşekkür ediyoruz. Ama bunlar yeterli mi? Yetersiz. Çünkü tütün mevzusundan beri Adıyaman'ın bir boşluğu var. Bu boşluğun tarımla dolması gerekiyor. Yeni ürünlerle dolması gerekiyor. Bu konuda da yeni projelerin, yeni yatırımların olması için verecekleri çabaların her zaman basın olarak yanında olacağımızı belirtmek istiyorum.